Merhaba arkadaşlar, bu benim ilk videom olacak. Bu videoda bebek evi tanıtacağım. Niye bebek evi ve bu video birazcık kısa olabilir. Bebek evi birazcık değişik bir video olacağını düşündüm. O yüzden bebek evi çekmek istedim. Bebek evinin benim eklediğim iki eşyayla beraber toplamında 10 eşyası var. Bir tane eşyaların bir kısmı. İnsanlığı var iki tane. Bir tanesi bayan, bir tanesi de erkek. Tabii o insanların bir tanesi var, diğeri nerede bilmiyorum. Evet, hemen tanıtayım insanlarını. Üstündeki karyolu tişörtü de anneannem aldı bu arada. Şu erkek olan, bu da kız olan.
Şunları yeterli. Çevirmek yerine. Ama tarafta her tarafta var şuradan. Yaksan yanmıyor işte, etrafı yayılmıyor fazla.
Bu onların yatağı. Gördüğünüz gibi pembe pembe. Bu salon olacak koltuk.
Beklersen bence şeye gelebilir.
Bu
Sonunu gelebilir de şuraya tuzağı yapacağım.
TV, televizyon. Bu tekli koltuk. Bu salonun orta sehpası. Ben bunu öyle yapıyorum. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ve bu birazcık kırık dökük, benim değil. Kuzenimin. 2 yaşında İbrahim adı. Kuzenimin. Almak istedim video için, birazcık çizmiş üstüne ama. Bu da helikopter. Bu da benim değil. Bu abimin. Profil fotoğrafında da görüyorsunuz zaten abimi. Bu da o insanların, bebeklerin, ona bebek deniyor. Evi. Şöyle. Şu yanı. Pencere var bir tane. Ben buna perde yapmak istedim. Burada da bir tane pencere var. Buna da perde yaptım. Burası içi. Gördüğünüz gibi. Halılar falan yapıştırmışlar. Burası da bebek evinin şuraya yapışık, yani çivilenmiş gibi bir şey. Gördüğünüz gibi. Havuzu. Şurada şemsiyesi vardı da. Onu şu anda bulamadım. Dediğim gibi bu video kısa sürebilir demiştim. Evet, birazcık da kısa sürdü. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.